Başaramadı kelimesinin altını çizmiş, sana yapısını soruyor. Sen de böyle yapıyorsun sınavda. Biliyorum bak. Baş isim kökü, tamam. Baştan başarmak olmuş, isimden fiil olmuş, türemiş. Sakın, sakın kurban olduğum artık öyle deme lütfen. Baş doğru, isim kökü, tamam. Baştan başarmak, isimden fiil yapan eki almış, tamam. Devamına bak bakalım. Mame ne eki? Olumsuzluk eki. Peki fiille mamenin arasında bir A görüyorsun. O A neydi kuzum? İşte o A ebilmek fiiliydi. Yeterlilik fiiliydi. Yeterlilik fiilini olumsuz yaptığımızda, ebilmeyi olumsuz yaptığımızda bilmek kısmı düşüyordu. E'si A'sı kalıyordu. Dolayısıyla başaramadı, başarabildi'nin neyidir? Olumsuzdur. Sana yapısı sorulursa birleşik olduğunu söyleyeceksin. Detaya girip de hangi birleşik derlerse kurallı birleşik fiil içinde yeterlilik olduğunu söyleyeceksin. E çok güzel bilgi. Bence kaydet. İyi öğren. Takipte kal. Görüşürüz.